Evet sevgili Koç burçları, hepiniz hoş geldiniz. Güneş burcu yani normal burcu, burcu Koç olanlar ve yükselen Ay burcu da yükselen burcu ve Ay burcu da Koç olanlar dinleyebilirler. İyi dinlemeler, keyifli seyirler. Hadi bakalım. Videoya bir beğeni attık. Teşekkürler. Şimdi genel geçer arkadaşlar. Genel geçer yani bir kesinlik değil, bir şey olarak özellikle yönlendirme olarak ilham almak için dinleyebilirsiniz. Bunu her videomda söylüyorum. Özellikle söylememe de gerek yok ama yine de söylüyorum. Bu her zaman böyle bir bilinçtir, algıdır. Şimdi bu haftaya dair neler olacak Koç burçları için? Ona bakalım. 2025 Kasım ayının özellikle ikinci haftası diyebiliriz. Şimdi bunu ne zaman dinliyorsanız ona uygun kendinizde bakabilir, değerlendirebilirsiniz. Şimdi öncelikle kariyer ve maddi konular güç kazanıyor. Evet, kariyer ve maddi konular güç kazanıyor ve iş yerinde bir takım göz önünde olma veya iş yerinde göz önünde olma veya maddi kaynaklarla ilgili bir hareketlenme söz konusu olabilir. Bakın çok önemli, çok önemli ve ilişkilerde ve ortaklıklarda, özellikle dikkat ve dikkat, denge arayışı sizin için önemli olabilir ve hem özel hem profesyonel, hem özel hem de profesyonel ilişkilerde özellikle bakın hem özel hem profesyonel ilişkilerde ben ve biz, bakın çok önemli, ben ve biz, ben ve biz dengesine dikkat etmeniz çok önemli. Bakın çok önemli olacak bu hafta ve içsel ritmini Koç burçları, Koç burçları diyorum, İçsel ritmini dinle. Özellikle bu hafta hızlı adımlar atma isteği güçlü olabilir. Sen de hızlı adımlar, acayip bir hırs. Ancak bu hafta biraz yavaşlama özellikle ve nefes alma molaları da senin için çok faydalı olacak. Ve özellikle iletişim ve dış dünya bağlantıları hareketli olabilir. İletişim ve dış dünya, özellikle iletişim ve dış dünya bağlantıları hareketli olabilir. Yeni fikirler, bakın çok önemli, çok önemli ve çok önemli. Yeni fikirler, yeni fikirler ve yeni fikirler, öğrenme, öğrenme ve öğrenme, seyahat, seyahat ve seyahat ya da çevre değişikliği gibi etkiler, çevre değişikliği gibi etkiler gündeme geliyor olabilir. Özellikle tavsiyeler olarak baktığımız zaman sizlere bu hafta iş ve para konusunda aceleci davranma diyor gezegenlerimiz. İş ve para konusunda aceleci davranırsanız büyük batarsınız ve teklif ya da karar alındığında, özellikle bir teklif geldiğinde, bir şeylerle alakalı size teklifler ya da bir karar alındığında bu gerçekten bana uygun mu? Bakın bu gerçekten bana uygun mu diye 2 kere kontrol et, gerekirse 10 kere, 50 kere, 100 kere kontrol et. Aceleciliğe yer yok. Önüne, önüne, sakin ve pozitif önüne. Ve İlişkilerde veya ortaklıklarda özellikle çok önemli ilişkiler, ortaklıklarda yine karşı tarafı dinleyip çok önemli empati kurmak. Bakın empati, empati, empati. Bugünlerde göremiyoruz. Empati diyoruz. Karşılıklı saygı, karşılıklı empati. Yani sürekli siz kendiniz bunu bekliyorsunuz. Beni anlasınlar, beni anlasın, beni anlasın, beni anlasın. Hayır. Sen de onu anlayacaksın, sen de onu anlayacaksın, sen de onu anlayacaksın. Yoksa olmaz. Sağlıklı bir zemin de iletişiminiz ilerlemeyecektir ve yanlış anlaşılmaları önleyecektir. Bu dediğime dikkat eder ve bunu en iyi şekilde yaparsanız yanlış anlaşılmaları önleyebilirsiniz. Buna özenli olmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, sizler de bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Kesinlikle aşağılarda yorumlarda yüzlerce, 100 milyon, 1 900 milyon yorumlarınızı atın, beğenilerinizi atın, abone olun. Hepinizi seviyorum. Kendinizi sevin ve tamamen hayallerinize, hedeflerinize fokus ve gün içerisinde gereksiz strese girmiyorsunuz. Gireceğiniz stres öğrenmek stresi olabilir, kazanmak için yetenek geliştirme stresi, beceri geliştirme stresi, hedeflerinize çabalama, savaşma ve mücadele etme stresi. Çünkü bu stresin sonucunda sizler gün sonunda rahatlayacaksınız. Yani gereksiz kargaşa ve karmaşaların içerisinde sakın kendinizi asla ve asla kaybetmeyin ve hemen amacınızı bulun ve amacınıza adımlar atın. Amacınızı daha iyi yapmaya çalışın. Ve şimdi bu noktada kendi ritminizi bozmayın diyor size arkadaşlar ve gerekirse bir gün yavaş moda geçebilirsiniz Koç burçları bu hafta içerisinde ve bu sizin için aslında bir tazelenme, yenilenme olabilir diyoruz ve zihninizi dinlendirmek, kısa yürüyüşler özellikle çok etkili olacak ve ya da günlük rutin dışı aktivitelerle, rutin dışı bakın rutin dışı diyoruz. Bu tarz aktivitelerle, etkinliklerle bir takım enerjinizi dengelemek size iyi gelir. Ve özellikle bu hafta maddi değerler çok önemli, kazanımlar çok önemli ve sahip olduklarınızla ilgili hisleriniz çok etkili olacak. Sahip olduklarınızla ilgili hisleriniz ve sizin için ana temalar bunlar olabilir ve aile noktaları ya da yaşam alanı, sizin özel yaşam alanınızla ilgili bir düzenlemeler, bir gerekli temizlikler ve gerekli düzenlemeler ve ev ortamınızda da bir takım değişiklikler sizde, içinizde böyle bir istek bu dönem yine olabilir. Her zaman pozitif, pozitif ve pozitif ve sakin kalıyorsunuz. Ve sakın ve sakın şeytana uymuyorsunuz, sakin oluyorsunuz. Gerekirse arkadaşlar öyle gergin ortamlarda ortam değiştirin. Aradan 1 saat geçsin, 3 saat geçsin, 5 saat geçsin, uzaklaşın. Ve özellikle hemen kendinizi yönetin, karşı tarafı da yönetin ve hemen sonra konuşacağız deyin. Şu an istemiyorum, gidin. Bu kadar basit, çok önemli. Sakın, sakın, sakın. Özellikle bunu yapamayan insanların Çok fazla geçmişte, günümüzde ve gelecekte hangi zamanlama olduğu önemi yok. Tamamen çok daha kötü sonuçlara hayatının gittiğini görebilirsiniz. O yüzden bunu sizin için istemem. Siz de kendiniz için istemezsiniz. O yüzden bütün bu dediklerimiz kelimesi kelimesine, bakın cümlesi değil, kelimesi kelimesine çok çok önemli diyoruz. Özellikle çarşamba günü sizin için, ortaklıklar, takım çalışmaları ve ilişkiler biraz öne çıkabilir ve özellikle biz olarak yapılan işler, takım çalışmaları, ortaklıklar açısından bir hareketlenme olabilir. Ve bu noktada dikkat etmeniz gereken nokta Koç burçları ve iletişimde yanlış anlaşılmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Çok hassas bir noktalar var. Gerçekten çok dikkat edin. Çünkü herkesin hikayesi farklı ve herkes bambaşka bir şey. Siz bir kelime söyler, bir cümle söylersiniz, bambaşka anlar veya o bambaşka bir şey yaşıyordur. O anda aslında bambaşka şeyler cevap verir ama bu sizinle alakalı değil. O yüzden kişisel algılamayın ve tamamen oradan negatif etkilenmeden buradan ne öğrenebilirim? Proaktif, pozitif, çözümcül yönünde ilerlemeniz en sizin için kazançlı bir durum olacaktır ve özellikle beklentilerin farklı olması bu aralar sizin için mümkün olabilir. Yani beklentilerin farklı olması sizlerden mümkün olabilir. Bakın çok değerli şeyler ve karşı tarafın bakış açısını hesaba almakta fayda var. Bakın çok önemli, sizi uyarıyor gezegenlerimiz. Diyor ki karşı tarafın bakış açısını diyor hesaba almakta fayda var. Birazcık da karşı tarafın bakış açısını anlamaya çalışayım, anlayışlı olmaya çalışayım. Bu sizin için yine bu hafta çarşamba günü özellikle çok daha etkili ve önemli gözüküyor Koç burçları. Evet, bu hafta Koç burçları için de yine mutlulukla ve kolaylıkla aksın ve akmaya devam etsin. Özellikle güzel bir hafta sizlerin olsun. Bol kazançlı, bereketli, mutlu ve keyifli. Bye bye, bye bye. Bye bye.